Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Bir ucu ayağımıza bağlı, diğer ucu da kim bilir hangi mezarlıkta olan bir ipin bizi ne zaman içeriye doğru çekeceğini bilmiyoruz. Dün akşama doğru e, Ramazan Pişkin'in, Diyarbakırlı Ramazan Hoca diye bilinen Ramazan Pişkin'in e, vahşice katledildiğini gerçekten çok üzülerek öğrendim. Yani gariban görünümlü, kendi halinde dünyaya yön verme hevesi olmayan, kendince doğru bildiklerini anlatmaya çalışan, katılalım ya da katılmayalım, e, sevenlerinin olduğu, muhabbet besleyenlerinin olduğu bir insan vahşice, acımasızca katledildi. Bu çok e, acı verici bir hadise. Yani birini öldürmek, birinin canına kıymak nasıl bir duygu? İnsanın birini öldürebiliyor olması için önce kendi içerisindeki insanlığı öldürmesi lazım. Bana göre bir katil önce katliama kendisini öldürerek, kendi içindeki insanlığı öldürerek başlar. Dolayısıyla ilk katil ancak kendi kendini katil olabilir. Aziz kardeşler, bu olaydan ötürü fırsatçılık yapıp da lütfen daha henüz sırlarla kaplı olan bu hadise aydınlatılmadan, karanlık yönleri açığa çıkarılmadan, belli başlı şahısları ve grupları hedef göstermekten Allah'a sığınalım. Bunu yapmayalım. Çünkü olayın bizim bilmediğimiz detayları olabilir. Allahü Teala buyuruyor ki, hakkında bilgin olmadığı konunun peşinden gitme. Dostlar, size garip gelebilir. Şimdi söylemesi tuhaf olabilir ama hukuk bunun için var. Mesela şu anda ilk görünen o ki, ilk görüntü o ki Ramazan Pişkin haksız bir şekilde öldürülmüş. Allahu alem, Allahu alem katil diyecek ki mesela, e o da bana saldırdı, ben de nefsi müdafaa yapmak zorunda kaldım. Hadi oradan canım, nereden çıkarıyorsun bunu demeyin arkadaşlar. Çünkü hukuk bunun için var. Siz katili de yargılamadan, sorgulamadan ceza veremezsiniz. Olayın detaylarını bilmiyoruz. Bu açıdan yani biz şu anda bir katil arıyoruz, bir suçlu arıyoruz, öfke patlaması yaşıyoruz, duygu patlaması yaşıyoruz. Ama bu patlamalar başkalarını hedef göstermeye dönüşürse yeni cinayetler, yeni katliamlar olur. Allahü Teala şeytanın bile savunmasını almışken, yani niye secde etmedin diye savunmasını almışken, biz savunma yapmadan bazı insanları, bazı kurumları, bazı kişileri itham edersek başka felaketlere, başka facialara sebep olmuş oluruz. Bilmiyoruz nasıl detaylar var işin içerisinde. Evet, tehdit ediliyormuş bir takım insanlar tarafından, işte bir takım e, psikolojik zorbalıklara maruz kalıyormuş. Gelip burayı karıştırıyorlar falan diyor videosunda, hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama işin aslını aslarını hala bilmiyoruz. Fakat bununla birlikte bu şiddet sarmalı konusuna eğinmemiz lazım. Bu konuyu konuşmamız lazım arkadaşlar. Neden konuşmamız lazım? Çünkü e, biz Müslümanlar kendi içimizde hani tartışalım, konuşalım. Hadi bir noktaya kadar birbirimizi sevmeyelim. O da olabilir de. Olmamalı ama oluyor işte. E, ama öldürmek başka bir şey. Yani bir adamın canına kıymak çok başka bir şey.
Öyleyse kendi din geleneğimiz içerisindeki bu şiddet eğilimlerini ortaya çıkartıp bunların bastırmamız gerekir. Ben şuna inanmışımdır hep. Bir ülkede, bir coğrafyada baskın olan güç hangisi ise o eleştirilmeli. Çünkü hiç eleştiri almayan güç daha da büyür, azgınlaşır, kendisini hesap sorulamaz noktada görür. Dini kurumlarda böyledir, siyasi kurumlarda böyledir. Yani sadece din içi çatışmalarda kavga çıkmıyor ki. Birinci, İkinci Dünya Savaşı tamamen menfaat, efendim işte ideolojik kavgalarla, kaygılarla ortaya çıktı. Bunları unutmayın lütfen. Yani şiddet eşittir din, o zaman bir de kalkar ki şiddet eşittir ideoloji. Aslında öyle değil. Şiddet eşittir canavarlık. Bu canavarlar dini kesim içerisinden de çıkar. E, din karşıtlarının içinden de çıkar. Yani Hitler dinine çok samimi bağlı bir Hristiyan olduğu için mi bir yığın insanın canını okudu bıraktı? Ya da Stalin öyle olduğu için mi bir yığın göçlere, sürgünlere, şunlara bunlara sebep oldu? Ve dünyanın çeşitli yerlerinde işte Kızılderililerin ne hale getirildiğini görüyorsunuz. İşte ne bileyim başka insanların ne zulümler ne zorbalıklar yaptıklarını görüyorsunuz. Bunların tek sebebi din mi? Dünyada hiç din olmasaydı bile insanlar birbirlerini yerlerdi. Birbirlerini yiyecek bir gerekçe bulurlardı. Demek ki bizim şiddet dediğimiz şeyi anlamamız, bunu efendim işte bir şekilde kontrol altına almamız gerekir. Konuyu fazla uzatmadan, başka yerlere dağıtmadan ben size tarikatlardaki şiddet sarmalının neden bitmediğini ve bitmeyeceğine kendi kaynaklarından örnekler vermek istiyorum. Yani neden bu yapılar kontrol altına alınmalıdır? Neden bu yapılar dizginlenmelidir? Bakın arkadaşlar, hem kitapları göstereyim hem de içinde yorum yapayım. İrşadül Müridin, Mahmud Usta Osmanoğlu'na ait. Şimdi buradan size bazı yerler okuyacağım. Dostlar bakın burada ne diyor? Bakın kör bağlılık adamı nereye getiriyor? Bakınız ne diyor? Ebu Ali Dahak demek ister ki, şeyhine muhalefet eden bir kimse artık onun tarikatı üzerine devam edemez. Aynı bölgede yaşama hali onları bir arada toplasa da aralarındaki alaka ve rabıta kesilir. Bir kimse bir şeyh ile sohbet eder, ona mürit olur, sonra kalbiyle itiraz ederse sohbetteki ahdini bozmuş olur. Bakın ifadeler gayet masum başlıyor ama bakın nerelere gidiyor. Kalbinle dahi itiraz etmeyeceksin. Peki bu adam senden olmadık şeyler isterse? Ve isteyecek de. Onun için de üzerine tövbe vacip olur. Halbuki şeyhlere, hocalara, üstadlara itaatsizliğin ve saygısızlığın tövbesi yoktur derler. Alemlerin Rabbi olan Allah'a tövbe etmenin karşılığı vardır, affedilebilir ama şeyhlere yapılan itirazın tövbesi yoktur. Yani şeyh kusurlu müridini affetmez, behemal tedip edip tecziye eder. Af şeyhin disiplinini ve itibarını sarsar. Allah affedince itibarı mı sarsılıyor? Sen kimsin ki sana yapılan saygısızlığın bir türlü şey olmuyormuş, tövbesi olmuyormuş. Mutlaka cezalandırılması gerekiyormuş. İşte o mutlaka cezalandırılır. Asla itiraz etmeyeceksin ifadeleri bakın nerelere nerelere geliyor.
Mürit fiilinin, mürit şeyhinin fiillerini ve sözlerini güzel bir şekilde tevil etmelidir. Nitekim İsmail Hakkı Bursevi buyurur ki, talebe akıl ve şeriat ölçüsüne göre hocasından hoş olmayan bir hal görse bile işlerine, sözlerine, hal ve harekatına asla itiraz etmemeli. Onda gördüğü o davranışı kerih görüp hocasının bu konuda cahil olduğunu hata ettiği gibi suizanlarda bulunmamalı. Aksine hatayı kendi göz ve idrakinde aramalıdır. Yani adam şeyhinde olmadık şeyler görüyor, yanlış şeyler görüyor. Mesela adam içki içiyor, ne bileyim işte eroin satıyor, ne bileyim başka başka şeyler yapıyor. Bir takım ahlaksızlıklar görüyor, bir takım şiddete yönlendirmeler görüyor. Biz ne diyecekmişiz? E onun bir bildiği vardır. Hata kimde? Hata müridin idrakine. Mürid kendini, özür dilerim, aptal ve gerizekalı yerine koyup ben aptal olduğum için anlamıyorum. Aslında o adam iyi birisi demeliymiş. Bu derece bağlılık gösteriyor. Bu, bu kör bağlılık bakın adamı nereye getirecek şimdi. Şimdi aynı kitabın birkaç sayfa ilerisinde yüz kırk üçüncü sayfaya bakıyoruz. Bakın burada ne diyor? Mürid kimseyi mürşidinin aleyhinde konuşturmamalıdır. Bakın ne diyor? O mürşidin namusunu koru. Artık düşünmeli, mürşidin aleyhine konuşturmamak lazımsa ya Mevla Teala aleyhine, Mevla Teala'nın aleyhine ve Resulullah'ın aleyhine konuşturulur mu? Konuşturmayacaksın. Onların aleyhinde konuşturulmamalıdır. Şeriatı muhafaza et, hocanı muhafaza et, şeyhini muhafaza et, Resulullah'ı muhafaza et, Kur'an'ı muhafaza et. Şimdi güzel de iki şey var burada. Muhafaza etmek güzel de şeyhini, hocanı niye kattın araya? Onu niye sıkıştırıyorsun? İkincisi muhafaza etmek ne demek? Bu ifadelerden gaza gelen, coşan, heyecana kapılan insanların senin şeyhini tenkit etti diye ne tür vahşete bulaşabileceklerini hayal edebiliyor musun? Halbuki burada şunu demesi gerekirdi. Şeyhini tenkit edenlere saygılı ol. Şeyhini eleştirenlere saygılı ol. Herkes bizim gibi olmak zorunda değil. Herkes bizim gibi inanmak zorunda değil. Dünyada Müslüman olmayanlar da var. Yani çok kültürlülüğü, tahammüllülüğü, sabırlı olmayı öğütlemesi gerekirken şeyhin aleyhine konuşanlar, o da o kadar ucu açık bir ifade ki hoşuna gitmeyen her şey onun aleyhine konuşmuş oluyor. Susturacaksın. Neden? Onda nedeni şu. Bakın onu da söylüyor. İmam-ı Rabbani Kudüsallahu sırrahu aleyhinde söz söyleyenlere karşı uyanık olmasını, yani talebesine e, ikazda bulunuyor. Onu müdafaa etmesini, hani Abdullah Dehlevi Halid-i Bağdadi'ye uyarıyor. Onu uyarıyor. Diyor ki Rabbani aleyhine söz söyleyenlere karşı uyanık ol, onu müdafaa etmesini istemiş ve ona hocana kötülük edenlerle iyi olursan köpek senden daha iyidir diyerek ihtarda bulunmuştur. Yani İmam-ı Rabbani'yi birisi eleştirirse ne yapacağız? Onun aleyhinde olanları şey yapacağız, susturacağız. Susturmazsan sen köpek gibisin. Peki eleştiren ne gibi? Onu siz düşünün. Adam hocası hakkında konuşuyor, ses çıkarmıyor.
O mürit köpek gibi oluyor. Peki konuşanın kendisi ne gibi? İşte insanlara nasıl yönlendirmeler yaptıklarına bakın arkadaşlar. Tasavvufta şöyle bir inanç vardır. Evliyanın aleyhine konuşan kuduz köpek gibidir. Şimdi biz onları tenkit ettiğimiz için biz kuduz köpek gibi oluyoruz. Öyle inanıyorlar. Bunu dilleriyle ifade etmiyorlar ama kitaplarında ifade etmişler. Kuduz köpekler ne yapılır? İmha edilir. İmha edilir. Bu işin varacağı orasıdır. Bakın nerelere varacak şimdi iş. Yine Risale-i Halidiye tercümesi Mahmut Usta Osmanoğlu'nun izahlarıyla. Bakınız. Sayfa yüz dört. Hizmet edebini ameli yönüne gelince, mürit mürşidinin yapılmasını veya terk edilmesini emrettiği bir işi, başının kesilmesine mal olsa dahi onu derhal yerine getirmeli ve şer'i bir mazeretin dışında herhangi bir mazeret ileri sürerek asla geciktirmemelidir. Daha nasıl bir mazeret istiyorsun? Sen bir adamdan kendi kafasının kesilmesini isteyebilir misin? Kendini helak edilmesini isteyebilir misin? Yani aslında burada şer'i bir mazeret derken, yani Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir şey emrederse aman yapma derken bile aslında yol yapıyor. Yani bu ne demek? Zaten şeyhler Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir şey istemezler. Öyleyse devam ediyor. Mürit herhangi bir şey yapma veya yapmama hususunda söz vermişse, neticede sıkıntıya düşüp helak olacağını bilse dahi sözünde durmalı ve sebat etmelidir. Hani bir mazeret ileri sürebilirdi? Onu da kaldırdı şimdi. Yani her türlü adamın dediğini yapacaksın, senin sonunu getirse bile. Senin sonunu getirse bile. Şimdi aziz dostlar bakın buradaki ifadeler, buradaki ifadeler aynıları Menzil tarikatında, Semerkant yayınlarında da var. Aynı ifadeler burada da geçiyor. Benzer ifadeler, çok çok yakın ifadeler burada da geçiyor. Aynı kitabın şerhleri zaten. Birisi Menzil tarikatı şerh etmiş, birisi İsmail Ağa Cemaati. Sufilerin şiddet sarmalına nasıl gömüldükleri bu kitaplarda çok açık bir şekilde ortada. Onların şeyhlerine, dini liderlerine en küçük eleştiri yaptığınız zaman bu tepkileri veriyorlar. Konuşturmayacaksın. Onlar köpek gibidir. Konuşturmayacaksın onları. Yani her türlü her şeyinle canına malına mal olsa bile müdafaa edeceksin şeyhini. Bakın kafa yapıları bu arkadaşlar. Bu olmadık işlere gidiyor. Bakın Müzekki Nüfus'tan bir başka örnek okuyayım size. Müzekki Nüfus Eşrefoğlu Rumi'ye ait. Yani şu okuyacağım ifadeleri sizin vicdanınız kabul ediyor mu? Hani demin dedi ya, şeyhin her bir emrine itaat etmek lazım. Akla mantığa aykırı olsa bile yapmak lazım. E buyurun. Sayfa dört yüz doksan iki. Şeyde de var bu ifadeler. Bakın. Burada da var. Semerkant yayınlarında da var. Aynı kitap zaten. Aynı kitap. Farklı yayın evlerinden çıkmış. Ben böyle farklı yayın evlerinin kitaplarını alıyorum ki aralarında sansür var mı, çelişki var mı, gizliyorlar mı? Hepsi de var arkadaşlar. Hepsini de yapıyorlar. Ama değişmeyen bir şey var. Şeyhe itaat, ona tam anlamıyla kulluk mantığı hiç değişmiyor. Okuyalım.
Mürit sadece hizmetle meşgul olmamalı. Nedenini ve niçinini sormamalı. Çünkü lafı bir yere getirecek. Şeyh müridine ey derviş durma git hanımını boşa demiş olsa hemen dediğini uygulamalıdır. Eğer git çoluk çocuğunu, malını, servetini ve rızkını suya at dese, yani çocuğunu boğ öldür dese, mürit hiçbir şekilde tereddüt etmeden şeyhinin dediğini uygulamalıdır. Aksi halde mürit şeyhinden feyiz alamaz. Git çoluk çocuğunu suya at, boğ öldür dese itiraz etmeyeceksin. Gerekeni yapacaksın. Çünkü doğru olan bu. Ya şeyh dedi diye çoluk çocuğunu suya atan bir adam, şeyh dedi diye bir başkasına neler yapmaz? Neler yapmaz? Benim maksadım falan tarikat bu cinayeti işledi filan cinayeti bu değil. Bunu devlet aydınlatsın. Ama bu vesileyle ortaya çıksın ki Sufilerin eserlerinde bu türlü şiddet eğilimi, bu türlü şiddet yanlısı ifadeler var. Tahrik edici ifadeler var. Hani tevil edemeyeceğiniz kadar ifadeler var. Yani çocuğunu suya at demenin bir tevili, bir açıklaması olmaz. Bunun güzellemesi olmaz. Bunu ancak vahşi karakterli biri yapabilir. Kendini helak etsen de, çocuğunu helak etsen de, çocuğunun hayatına bile mal olsa onu suya atacaksın, buna itaat etmen gerekir diye kafası şartlandırılan bir adam, yarın öbür gün falan adama şunu yaptığı zaman gözünü kırpacak mı? Acıyacak mı? Ya kendi çocuğuna acımayan başkasına acıyacak mı? Karısının, çoluk çocuğunun rızkını suya atan bir adam, çöpe atan bir adam, kendi hayatını çöpe atan bir adam senin hayatını önemseyecek mi? Peki bu kör bağlılık niye? Bu nereden çıktı? Bakın nereden çıktı? Aynı kitabın, aynı kitabın dört yüz kırk iki ve dört yüz kırk üçüncü sayfalarını okuyalım. Mürit, şeyhin ne yaparsa yapsın, yaptığı, yaptığı şeyler iyilik olarak gör, görülsün, ister kötülük olarak görülsün. Bütün bu yaptıklarını Allah'ın emri gereği yapıyor diye inanmalı. Yine mürit inanmalıdır ki her zaman Yüce Allah, Allah'ın açık bir kapısı vardır. Şeyh o kapıdan dilediği zaman içeri girer çıkar. Bu giriş ve çıkışlarda Yüce Allah'a mülaki olur, görüşüp danışır döner. İster uyuyorken, ister uyanıkken olsun şeyhlerde her halükarda Allah'ın huzuruna girip çıkabilir. Mürit bunlara böyle inanmak zorundadır. Sayfa dört yüz kırk üç, oradan okuyalım. Mürit de bu durumda şeyhine kalbi bir bağ ve manevi bir kaynaşma ile bağlanıp bütünleşmeli ve kendi irade ve ihtiyarını şeyhinin eline terk etmeli, onun edebiyle edeplenmeli. Böylece mürit öyle bir mertebeye ulaşır ki şeyhinden dinleyip anladıklarını ve öğrendiklerini bundan böyle bizzat Yüce Allah'tan da anlama ve öğrenmeye başlar. Hem de arada hiçbir aracı veya vasıta olmadan direkt Allah'tan alabilir. Demek ki şeyhin yapmış olduğu bütün yönlendirmeler, bütün işte icraatlar, fiiller, emirler iyi ya da kötü. Zaten müridin gözünde şeyh için kötü, şeyhin kötü bir şey yapması diye bir olay söz konusu olamaz. Her ne yaptıysa Allah'ın emri, isteği ve rızasıyla yapmıştır.
Yani ne derse yapacaksın. Bu kitaplarda şimdi okuyamayacağım bir yeni ifade var. Benim Sufi'nin Dünyası diye bir serim var. on video, videodan, on programdan oluşuyor. Kanalıma takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Bugün, e, yarın, öbür gün falan çeşitli şeyler yaptım. E, tarihlendirmeler yaptım. Yayınlıyorum hepsini. Videolarına bakabilirsiniz. Karını teslim et dese teslim edeceksin. Çocuğunu suya at dese atacaksın. Neler neler var yani. Yüzlerce kitaba geçmiş. Tamam, fırsatçılık yapıp tarikatlara, şunlara bunlara saldırmayalım. Ama sen de böyle saçma sapan ifadelerle İslam dinine saldırma. İslam dininin imajına zarar vermeye, İslam dinini efendim işte kötü bir din olarak göstermeye hakkın yok. Ondan sonra bu tasavvuf İslam'ın özüymüş, tarikatlar en iyi İslam ahlakını yaşıyormuş gibi saçma sapan şeyleri insanlara anlatıp kandırmaya çalışmaya. Bakın arkadaşlar, yine bir kitap göstereyim size. Kutsi Nurlar. Tasavvuf Kaideleri. Bu kitaptaki şirk bölümleri okumak için karar verdim. Sonra bir de baktım kitabın tamamını okumam lazım. Kitap içerisinde topluma örnek saldırgan bir mürit nasıl olur bunu anlatıyor. Mürit değil, bir holigan yetiştiriyorlar. Bağnaz, yobaz, laftan anlamaz, konuşma ve tahammül kültürü yok. Sabırsız. Karşı tarafa düşmanlık besleyen. Tamam, hepiniz böyle değilsiniz ama ne yazık ki genel görüntü bu. Ne yazık ki kitaplarınız bunu anlatıyor. Ne yazık ki tahammül kültürünüz yok. Ama bu bugünün sorunu da değil arkadaşlar. Semerkant Yayınları da aynısı. İsmail Ağa Cemaati de aynısı. Bile hepsi aynısı arkadaşlar. Kitaplarına bakın, tamam böyle. Bakın bende iki cilt kitap var. Cem Said'in kitabı. Kutsal Dehşet. Kutsal Dehşet. Bir tane daha var. Kutsal Nefret. Şimdi arkadaşlar bu kitaplara baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. İnsanlık tarihi boyunca din adamlarının işlemiş olduğu cinayetler, cinayet sebepleri inanılmaz ya. İnanılmaz yani. Okuyamayacağım kadar örnek var burada. Her şey çok güzeldi diyor adam. Neymiş her şey çok güzeldi? Bakın dinsel cinayetler tarihi. Buradan bir örnek okusak mı acaba? Hadi okuyalım bir tane örnek. Yahudileri nasıl öldürdüğünü anlatıyor adam. Burada işte her tarafta diyor kesilmiş kol bacak bilmem ne. Bakın her şey harika ve görülmesi değerdi. Sayısız Yahudinin kafası kesilmişti. Bazıları ise oklarla öldürülmüştü. Kulelerden atlamaya zorlananlar ya da birkaç gün işkence yapılıp sonra da alevler içerisinde yakılanlar da vardı. Şu ifadeyi görüyor musunuz? Caddelerde kafa, el, ayak yığınları vardı. Sokağa çıkan biri atını insan ve hayvan cesetleri arasında zorlukla sürebilirdi. Süleyman Tapınağı'nda atlar dizlerine kadar kan içerisinde yürüyor, bazen kan boyunlarına kadar geliyordu. Tanrı çok adaletli davranmıştı. Bu yer kafirlerin kanıyla yıkanmalıydı. Sokaklardan geçerken üzerinize kan damlıyor. Çatılardan, bacalardan, bilmem ne, sarkıklardan, şuradan buradan kesmişler herkesi.
Burada, burada din adamlarının şiddet yanlılığını tarihi belgelerle ifşa etmiş, ortaya koymuş. Okuyun arkadaşlar, güzel bir çalışma. Ve Kur'an-ı Kerim'in Allah ile aldatılmayın uyarısının ne kadar önemli olduğunu, Kur'an-ı Kerim'in din adamlarının neden tenkit ettiğini çok iyi anlarsınız. Çünkü din çok e, yüce bir güçtür. Çok güçlü bir duygudur. Ve bu duyguyu birileri kontrol etmeye çalışırsa iş bambaşka yerlere varır. Bu yüzden bizim bu türlü hurafelerden, bu türlü katliama dönüşen eylemlerden uzak durmamız için durmamız da gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'e sarılıp Kur'an-ı Kerim'in gereklerini yerine getirmemiz gerekir, yapmamız gerekir. Ancak o şekilde sulh, mutluluk sağlanır. Şunu da ilave edelim. Birileri, "A din böyle, işte din dediğiniz şey budur" diye yaygara yapmasınlar lütfen. Çünkü din karşıtı olan ideolojilerin de geçmişini incelediğiniz zaman feci şeylere karşılaşıyorsunuz. Yani yani biri diğerinden daha temiz falan değil. Din adamlarının, uydurulmuş din müntesiplerinin işlemiş olduğu cinayetler, diğer efendim din karşıtlarının kendi ideolojileri uğruna işlemiş olduğu cinayetler karşılaştırın. Aynı, aynı gerekçe menfaat, iktidar kaygısı, kayıtsız şartsız koşulsuz itaat kafasıyla yapılan cinayetler. Aynılar yani, aynısınız. Kur'an-ı Kerim'e sarılalım. Kur'an-ı Kerim'in gereklerini yerine getirelim. Birilerini itham etmeden önce önce neye inanıyoruz, neyin peşinden gidiyoruz, neyi nerede konuşmamız lazım, bunları iyi bilelim. Kaynak taraması yapalım. Eleştirelim arkadaşlar. Eleştirmek güzeldir. Allah-u Teala bizleri kendi kitabından ayırmasın. Ramazan Pişkin'e Allah rahmet eylesin. Allah-u Teala bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibidir buyuruyor. Bu korkunç bir şey. Bir insan bir insanı öldürmeden önce önce kendi içindeki insanlığı katletmiş olmalı ki başkasının canına kıyıyor, biliyor olmalı. Bu kadar öldürmek kolay olmalı onun zihnine göre. Allah-u Teala bizleri bu türlü facialardan, felaketlerden korusun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.